Bütün katılımcılarımıza hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim konuşmalarından dolayı Sayın Ayşenur Samabey. Efendim huzurlarınıza konuşmalarını yapmak üzere çok değerli hanımefendi Sayın Sare Davutoğlu hanımefendi arz ediyorum.
Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendi, değerli hocalarım, bakanlarım ve çok sevgili katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu tür konuşmalara başlarken bu toplantı ve aramızda bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum diyerek başlamak muhtattır. Ben de yine öyle yapacağım ama gerçekten bütün kalbimle bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hakikaten ilk istişarelerinin yapıldığı günden bu yana büyük bir heyecanla beklediğim bu zirveye katılabilmiş olmak dolayısıyla büyük bir mutluluk ve aynı zamanda büyük bir gurur duyuyorum. Bu çalışmanın hekimler de dahil olmak üzere hepimizin beslenme konusunda ki kafamızdaki karışıklığı gidermeye yapacağı inşallah katkıya bütün kalbimle inanıyorum. Hepimiz için ufuk açıcı olacağını düşünüyorum. Türkiye Doğal Beslenme ve Yaşam Boyu Sağlık Zirvesi, sağlıklı yaşamla ilgili duyarlılıkları artıracak organize bir çabanın ürünü. Aynı zamanda sadece akademik çalışmaların katılımcılara sunumu şeklinde değil, birçok farklı salonda, küçük gruplar halinde derinlemesine tartışmalara da imkan vereceği için toplumsal politikalara yön verme potansiyelini de güçlendiriyor. Hepimiz artık biliyoruz ki sağlıklı beslenme, belli besin gruplarından belli miktarda kalori tüketmek değil. Üretimden soframıza gelinceye kadar her aşamada besin maddelerimizin belli kriterleri karşılaması ve aynı zamanda kişiye özel kriterlerle uygun miktarda tüketilmesidir. Ancak böylece toplum sağlığını koruyan, geliştiren, bedensel ve ruhsal birçok hastalığı önleyen kaliteli beslenmeyi yaygınlaştırmamız mümkün olacaktır. Bugün beslenme ve sağlık ilişkisini araştıran pek çok çalışmanın verileri yanlış beslenme sonucunda kanser dahil pek çok kronik hastalık riskinin arttığını ortaya koymaktadır. Ben sadece tek bir çalışmanın sonucundan söz etmek istiyorum sizlere. Potsdam Çalışması olarak bilinen Avrupa Kanser ve Beslenme Çalışması'na katılan 23.153 Alman deneyin verileri yine Alman bir grup bilim adamı tarafından 4 sağlıklı yaşam pratiği açısından değerlendirilmiş. Bunlar hiç sigara içmemiş olmak, beden kütle indeksinin 30'un altında olması, günde minimum 30 dakika egzersiz yapmak ve sağlıklı besin alışkanlığı. Sağlıklı besin alışkanlığı olarak da beslenme sırasında Bol sebze ve meyve tüketmek, et tüketimini azaltmak ve tam tahıl unuyla yapılmış ekmek tüketmek olarak kriterler ortaya konulmuş. Bu dördünü uygulamanın ve bu denekler, bu 23.000 denek 8 yıl, minimum 8 yıl süreyle izlenmiş. Ve bu dördünü de uygulamanın, yani her bir kriter açısından sağlıklı pratiği benimseyen kişilerin tip 2 diyabet, miyokard enfarktüsü, inme ve kanser riskinin %80 oranında azaldığı tespit edilmiş. Kaldı ki bu biraz önce de söz ettiğim gibi sağlıklı beslenme pratiği son derece sınırlı, hepimizin bildiği çok genel bir takım kriterler olarak ele alınmış. Çok daha bireyselleştirilmiş, daha sağlıklı pratiklerin bu hastalıklarla ilgili risklerimizi çok daha fazla azaltacağını buradan öngörebiliriz. Yine biliyoruz ki günümüzde kentleşmenin yoğun temposuna bağlı olarak gelişen geleneksel beslenmeden uzak, ev dışı hızlı beslenme tarzı gibi çeşitli faktörlerle ortaya çıkan sağlıksız beslenme alışkanlıkları toplumların sağlığını artık tehdit eder boyuta gelmiştir. Bu tehdidi bertaraf edebilmek için sağlıklı beslenmenin ulusal sağlık politikamızın merkezinde yer alması gerektiğini düşünüyorum. Bu bağlamda bireylerin beslenme ilkeleri konusunda eğitilmesi, besin güvenliğinin sağlanması ve tüketici bilinci ile farkındalık oluşturulmasını çok önemli buluyorum. Ruh ve beden sağlığını yine çok büyük oranda etkileyen bir başka faktör bildiğiniz gibi fiziksel aktivite. Hareketsiz yaşam tarzı tüm dünyada her geçen gün artarak toplum sağlığını olumsuz etkilemekte. Bu yaşam tarzının neden olduğu bedensel, ruhsal hastalık ve sorunların kaygı verici düzeylerde olduğunu otoriteler sıklıkla ifade ediyorlar. Son yıllarda Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre hareketsiz yaşama bağlı sağlık sorunları nedeniyle yılda 1,9 milyon kişi hayatını kaybediyor. Dünya genelinde meme kanseri, kolon kanseri ve diyabet olgularının yaklaşık %10-16 ve kalp damar hastalıklarının %22'sine hareketsiz yaşam neden olmakta. Fiziksel aktivitenin birçok hastalık için hem önleyici hem de iyileştirici bir etkiye sahip olduğu artık hepimiz tarafından bilinen bir gerçek. Düzenli fiziksel aktivitenin kilo fazlalığı ve obezite, glikoz intoleransı, tip 2 diyabet, kan lipid anormallikleri ve kanser de dahil olmak üzere koroner kalp hastalıkları riskini büyük oranda azalttığı artık gösterildi. Çocukluktan itibaren fiziksel aktiviteye ait bilinç düzeyini geliştirmek, sağlıklı beslenme bilincini geliştirmek kadar önemli. Dengeli ve doğal beslenme ile birlikte düzenli uyku ve spor, bedensel, ruhsal hayat kalitemizi artıracaktır.
Yine bizler hepimiz tüketici bilincimizi artırarak doğal besin ürünlerini tercih ederek aslında hem kendimize hem topluma büyük bir katkıda bulunabiliriz. Alacağımız küçük önlemler ve günlük hayatımızın rutinlerini değiştirerek daha sağlıklı bir yaşama adım atmak mümkün. Bunu bütün insanlarımız hak ediyor. Ulusal ve uluslararası bilgi ve deneyimlerin paylaşılarak ulusal bir sağlıklı ve doğal beslenme yol haritasının çizileceği Türkiye Doğal Beslenme ve Yaşam Boyu Sağlık Zirvesi'ni planlayan ve hayata geçiren tüm paydaşları ve katılımcıları candan tebrik ediyorum. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitemize, Yeşilay Cemiyetimize ve Başbakanlık Sağlık Koordinatörlüğü'ne şükranlarımı sunuyorum. Yine aramızda bulunarak bizleri aydınlatacak olan bilim adamlarımıza, çok değerli bakanlarımıza katkılarından ötürü de çok teşekkür ediyorum. Elbette en büyük teşekkürümüz Türkiye'de doğal beslenme bilincinin gelişmesine her anlamda ve her zaman öncülük eden saygıdeğer hanımefendiye olacak. Katılımlarıyla bizi onurlandırdığı için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Efendim, Sayın Sare Davutoğlu'na çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı ve huzurlarınıza hitaplarını gerçekleştirmek üzere huzurlarınızda çok kıymetli saygıdeğer hanımefendi Emine Erdoğan'ı arz ediyorum.
Değerli katılımcılar, saygıdeğer hocalarım, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyor. Böyle önemli bir toplantı vesilesiyle bir arada bulunmaktan duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Bu toplantıyı düzenleyen kurula da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Topraktan koptuğumuz, kimyasallarla kuşatıldığımız bir dünyada böyle bir konuda kurumların seferberliği gerçekten çok anlamlı. Umuyorum ki bu toplantı beslenme, sağlık ilişkisine dair toplumun bilinçlenmesine vesile olur inşallah. Değerli katılımcılar, modern dünyanın çok ilginç zamanlarına şahitlik ediyoruz. Dünya bir yandan obeziteyle mücadele ederken, diğer yandan açlık ve yoksullukla pençeleşiyor. Obeziteye bağlı hastalıklardan ölenlerin sayısı, açlıktan ölenlerin neredeyse 3 katı. Tabii bu oran Afrika dışı dünyada geçerli.
Su gibi hayatın en temel kaynağına ulaşmak dahi pek çok insan için hala büyük bir sorun. Ne yazık ki tüm bunlar gıda yetersizliğinden değil, adaletsiz dağılımdan kaynaklanıyor. Dünyada yılda 1,3 milyar ton gıda israfı yapılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yılda 10 milyon insanın açlıktan öldüğü bir dünyada 1,3 milyar ton gıda israfı. Her 6 kişiden biri sağlıklı ve aktif bir yaşam için gereken gıdaya maalesef ulaşamıyor. Tüm bunlar global dünyanın çelişkileri. Öte yandan gıda sömürgeciliğin de konusu. Bugün zengin ülkeler kendi topraklarını ve su kaynaklarını korumak adına dev sanayi tesislerini Uzak Doğu'da ya da Afrika'da kuruyorlar. Zarar başkasına, hasat bize mantığı ile bir tür gıda sömürgeciliği yapıyorlar. Endüstri atıklarını 3. dünya ülkelerine akıtırken Afrika'nın bakir ve verimli topraklarında tarlalar kiralamayı da ihmal etmiyorlar. Buralarda organik tarım yapıyorlar. Etiyopya bunun en çarpıcı örneği. Kıymetli kardeşlerim, bu zirvede elbette global dünyanın çelişkilerini, gıda ve tarım emperyalizmini konuşacak değiliz. Ancak gıda meselesinin küresel ölçekli bu fotoğrafı bize meselenin ne kadar stratejik olduğunu göstermektedir. Bildiğiniz üzere doğru ve sağlıklı beslenmenin iki temel unsuru var. Dengeli ve yeterli beslenme. İşte obezite ve açlık bu iki prensibin ihlali ile ortaya çıkan iki vahim sonuç. Özellikle obezite bugün pek çok hastalığın kaynağı olarak biliniyor. Büyük tıp alimi İbn Sina hastalıkların sebebi sorulduğunda çok yemek ve yemek üstüne yemek yemek diyor. İrade ve bilinç bu noktada çok önemli. Bize emanet olarak verilmiş bedeni dengesiz ve ölçüsüz beslenerek hastalıklara mahkum ediyoruz. Kalıtımsal ve çevresel faktörleri hariç tutacak olursak, bugün pek çok kronik hastalığın sebebi maalesef kötü beslenme. Ölümlerin %60'ında, hastalıkların %46'sında temel neden olduğu ifade ediliyor.
Tıp dünyası 2020 yılında gelişmekte olan ülkelerde toplam ölümlerin %70'inin diyabet nedeniyle olacağını öngörmektedirler. Aslında beslenme sağlıktan da öte ölümle yaşam arasında son derece hayati bir konu. Kalp damar hastalıkları ve kanserin beslenme ile yakından ilişkisi buradaki tüm hekim dostlarımızın da malumudur. Aynı şekilde yetersiz beslenen toplumlarda enfeksiyon hastalıkları daha sık görülüyor, daha ağır seyrediyor. Bağışıklık sistemi ile beslenme arasında da çok yakın bir ilişki var. Hülasa doğru beslenme hastalıklardan korunmanın ve sağlıklı yaşamın ön şartı. Can boğazdan gelir atasözü, beslenme ile yaşam arasındaki ilişkiye dair kadim bir bilgeliği özetliyor bize. Beslenme ile ilgili sorunlar başta sağlık alanı olmak üzere pek çok bilim ve sektörün işbirlikteliğini de gerektirmektedir. Bu konuda atılan bazı küçük adımlar çok değerlidir bizim için. Tarım Bakanlığımızın restoran menülerinde alerjen gıda içeriklerinin belirtilmesi konusunda yaptığı çalışmayı çok takdir ediyorum. Yurt dışında yaygın olan bu çalışma, vatandaşımızın bilgi alma hakkı kadar ne yiyip içtiğine dair bilinçli davranmasına da bir davettir. Bakanlığımız keşke aynı çabayı yağ, tuz ve şeker türlerinin belirtilmesi konusunda da gösterdi. Ben bunu da başaracağına inanıyorum. Yine bazı kurumlarımızın çay ocaklarında tek şeker ikramı gibi küçük teşvik projelerinin de önemli bir duyarlılık olduğunu düşünüyorum. Beslenme bilincine dayalı bu tür kampanyaların artmasını umut ediyorum. Böyle alışkanlıkları toplumun tüm katmanlarına yayabilirsek daha sağlıklı nesillere sahip olabiliriz. Evlatlarımıza küçük yaşta doğru ve sağlıklı beslenme alışkanlıklarını kazandırmak durumundayız. Çocuklarımız bir gıdanın topraktan sofraya uzanan serüvenini bilmeli. Doğal ve gerçek gıdanın ne olduğunu öğrenmeli. Bir tohumun tabağımızda bir besine nasıl dönüştüğünü idrak etmeli ki israf etmemeyi, paylaşmayı, sabrı ve kanaati öğrensin.
Değerli dostlarım, ne yazık ki toprağa eskisi kadar yakın değiliz. Fakat tabiattan uzakta, şehirlerde yaşamak mazeretimiz olmamalı. Apartman dairelerinde de olsa balkonlarımızda bitki yetiştirelim ki çocuklarımız nimetin kaynağının yaratıcı olduğunu bilsin. Leziz gıdaların şükrünü onların asıl sahibine yapsın. Aksi halde her şeyin parayla satın alındığı bir dünyada para çocuklarımız için tüm kapıları açan bir kıymete dönüşmekte. Her şeyi parayla elde edebileceklerini zannediyorlar. Oysa toprak bize az bir alın teri ve sabır karşılığında cömertçe bin bir çeşit nimet sunuyor. Üstelik bu nimetin içine şifayı da yerleştiriyor. Kimyasallar bulaştırmadığımız sürece toprak hem bereket hem de şifa kaynağı. Nasıl hastalıkların kaynağı kötü beslenme ise sağlığın kaynağı da doğru ve doğal beslenmedir. Nitekim Hipokrat'ın tedavilerinin ana unsurunu da gıdalar oluşturmuştur. Şehir hayatının karmaşası içinde soframızın sağlığını çoğu kere ihmal ediyoruz. Fakat bunun telafisi yok. Bu